Şimdi Türkiye'nin tavrı son derece net. 2011'den bu yana çok hızlı bir şekilde meseleyi ele alırsak şunu söyleyebiliriz. Bakın, Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nden aslında önce Suriye'de Esed rejimine doğru ve anlamlı bir şekilde müdahale etmesini istedi. En genel çerçeve
Başa döndük yani.
içerisinde bunu söyleyebiliriz. 2011'de ne söylüyordu? Türkiye diyordu ki 2011'de 12'de Esed rejimine Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahalesi. Ya bu konuşuluyordu aslında. İşte son olarak siz de bahsettiniz. Bu işte 2013'teki o kimyasal saldırı gerçekleştiğinde bu kez Obama'nın müdahale edeceği varsayıldı.
Evet.
Olmadı. Şimdi bir bu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri 2013'ten sonra dedi ki bizim için artık Esed rejim meselesi tali bir meseledir. Esas mesele DAEŞ'tir.
Doğru. Doğru.
Ve bundan sonra biz DAEŞ'le mücadeleye döneceğiz dedi. Hatta Türkiye'de döndü. Hadi sen de buraya dön. Hatta ve hatta burada PYD diye bir yapı var. İşte tamam, bu PKK'nın Suriye kolu olabilir ama sen bunu önemseme. Yutkun. Bunları da silahlandırmaya yardım et. Eğit donat da bize destek ver.
Hı hı.
Sen de hatta sahaya gir ve bir şekilde burada PYD ile birlikte bizim çizdiğimiz çerçeve içerisinde Suriye sahasında ol, DAEŞ'le mücadele et.
Gir.
Tabii ki Türkiye buna itiraz etti. İtiraz ettiği için de içeride başına gelmeyen de kalmadı. Allah'tan bu doğru bir siyasi liderlikte bu süreçler aşıldı. Artık o savunma dönemi bitti. Yani Türkiye'nin sürekli olarak ciddi saldırılarla karşı karşıya kaldığı dönem bitti. Bu kez Türkiye kendi oyununu kurmaya başladı. Şimdi bu oyununu kurmaya başladığı noktadan itibaren Türkiye yeni şeyler söylemeye başladı Amerika'ya. Çünkü o arada saha değişti. Sahada ne oldu? Rusya girdi sahaya. 30 Eylül 2015'ten sonra Rusya sahaya geldi, oturdu ve Suriye sahasını belirlemeye başladı.
Tamamen evet.
Bugün itibariyle baktığımızda Rusya'nın o yüzden bütün bu ekonomik sıkışmışlığına vesaire rağmen Suriye ile ilgili çok rahat konuştuğunu görüyoruz. Diğer taraftan İran kendi alanını genişletti. Türkiye de bu kez dedi ki ben Suriye krizinin çözümü noktasında Rusya ile ve İran'la görüşmeden bu krizi çözemem. Şimdi işin ilginç tarafı şu: Amerika Birleşik Devletleri'nde yönetime de aklı başında insanlar dönüp şunu söylediler. Ya Suriye artık Rusya ve İran'ın sahası. Biriyle kavga edeceksen bile biriyle uzlaşman lazım. Şimdi daha ideolojik olanlar, yani şimdi mesela işte bu Pompeo gibi, Bolton gibi isimler daha ideolojik aktörler.
Aynen öyle.
Onlar mesela diyor ki İran'ı vuralım. Hatta bu krizi de, bu meseleyi de bunun bir vesilesi sayalım ve Suriye'de İran'ın Faturasını keselim. İran'ın yayılmacılığının işte doğrudan orada biz atacağımız bombalarla maliyetinin ne olduğunu onlara gösterelim.
Önünü keselim. Tabii.
Diğer taraftan Mattis gibi daha ideolojik bakmayan ama Rusya'yı sorun gören aktörler de Rusya'yı sınırlandıralım, İran'a da bir sınırlandırma getirelim diyorlar. Her halükarda Amerika Birleşik Devletleri'nin orada olması gerektiğinden dem vuruyorlar. Böyle bir noktada Türkiye'de şunu söyledi. Rusya ve İran sahanın aktörleri ve ben de bu sahada var olarak onlarla müzakere ederek masada farklı taraflar olsak bile oturarak bu süreci yürütmemiz lazım.
Evet.
Türkiye bir kere her şeyden önce bunun farkına vardı ve bunun farkına vardığı için sahada farklı taraflar olsa da Rusya ile ve İran'la masada oturdu. Altını çiziyorum, farklı taraflar olarak masaya oturdu. Oturmaya da devam ediyor çünkü çok ciddi ihtilaflar var. Ve bu süreç içerisinde Amerika'ya da şunu aslında bir taraftan söyledi. Bir, zaten kırmızı çizgimiz YPG'yi desteklemeyi bırak. Ama onun dışındaki Suriye'nin genel siyasetiyle ilgili de becerebiliyorsan doğru araçlarla Rusya'yı dengele.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin bir taraftan söylediği şey de buydu. Yani bunun altını da çizelim.
Gayet tabii. Gayet tabii.
Türkiye o Suriye sahasında, Türkiye'de bazılarının kafaları karışıyor. Rusya'nın uydusu olmak için falan bulunmadı. Kendi ad ve hesabına bir siyaset yapmak için orada ve şu an itibariyle Türkiye'nin yapması gereken şey, aslında yaptığı şey nedir o?
Gayet tabii.
Rusya ile ve İran'la sahada etkileşmek, çatışmamak, masada müzakereye devam etmek, ihtilafları konuşarak yol almak, diğer taraftan kendi sert gücünü sahada tutmaya devam etmek, öte taraftan da Amerika Birleşik Devletleri'ne bu Suriye'deki krizi derinleştirecek adımlar atmak gibi bir yola doğru seyreden Amerika Birleşik Devletleri'ne de bunu yapma demek. Bunun maliyetlerini göstermek. Ve bu çerçevede o yüzden ne olursa olsun Türkiye Suriye'de krizi derinleştirecek her adımın engellemekle ilgili bir çaba içerisinde. Çünkü bunu artık görüyoruz. Bu 7 yıl geçti bu krizin ardından ve bundan sonra atılacak her adım krizi derinleştirecek. Ha, Türkiye bunu istiyor. Peki baktığımızda nasıl bir manzara var? İki nükleer güçten bahsediyoruz. İki küresel aktörden bahsediyoruz. Bu iki küresel aktör Suriye sahasını biraz önce söylediğim gibi fırsat bilerek kendilerine içeride kazandıracak tarzda kapışacaklar.
Hı hı.
Kapışmaya çalışacaklar. Kapışıyor görüntüsü verecekler.
Verecekler.
Bunun için de mesela Amerika Birleşik Devletleri Serdar Karagöz'ün söylediği gibi evet bir kısa bir süre içerisinde bence de bir müdahalede bulunacak ama bu müdahale Rusya'nın alanında olmayacak. İran'ın alanında olacak. Ve böylelikle müdahale de etmiş olacak. Rusya ile de zaten karşı karşıya gelmemiş olacak ama karşı karşıya geldiği görüntüsünü verecek.
Gelmemiş olacak.
Bir taraftan o iç politikada rahatlayacak. Diğer taraftan Putin Amerika'ya kafa tutan, Amerika ile Ciddi bir çatışmanın içinde olan ve ciddi kazanımlar da elde eden bir lider olarak içeride elini güçlendirecek.
Aynen öyle.
Ve Avrupa'ya da bunun üzerinden kafa tutacak.
Kapatacak.
Amerika burada, siz daha buradasınız. Bunun size de bedelleri olur diyecek. Mesela belki başka bir şey de konuşuruz. Ukrayna'yı hareketlendirecek.
Şimdi nasıl söyleyecek?